Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber A Superhero Breakfast oynayacağız. Evet. Şimdi ilk önce pelerimizi alıyoruz. Bir baktım oyuna. Lan. Bu kapının öyle böyle açılmıyordu bu kapı. Heh. Şimdi özel güçlerimiz geldi. Sen ne istiyorsun bakalım? Ya kedisi ağaçta kalmış. Hemen uçma özelliğini kullanarak onun kedisini almalıyız. Muffin. Muffin. Al kedi, al gazını. Şimdi al. Evet, sen ne istiyorsun birader? Eşyalarını kaybetmiş, ben okudum. Bunda XL'leri bulacağız tabii ki. Dı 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 dı. Güzel. Görünmezlik var. Uçma Heat Vision. Lan çatının üstüne eşyanı nasıl kaybedersin ya? Ya komşu dediğin azıcık düzgün olur ya. Benim komşularım böyle. Vallahi. Başka nerede var? Bir de şurada kürek var. Ama aslında yok. Ne? Ne olmuş? Ama arabası dolmuş lan. Michael Jackson gibi arabası var. Tak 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 tak. Anahtarlar. Güzel. Şimdi görünmezlik var. Dıt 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 dıt. Aa, görünmez oldum. Bir de burada vardı diye hatırlıyorum. Videodan biliyorum.
Bunun doğum günü. Bu çocuğun doğum günü. Bana bir şeyler al diyor ama almayacağız. Ne aldıklarını söyleyeceğiz. Tamamdır. Bakın yüzüm, biz buradayız. Yeni kitap ve bir tane aksiyon figürü istiyor bu çocuk. Şimdi ona gidiyoruz ve onu söyleyeceğiz. Güzel güzel. Hello. Başka bir de şu arabası donmuş herif vardı. Lan ben niye hala görünmezim? Neyse boşver. Böyle gezelim. Arabanı yakarım lan senin. Amacım da o zaten. Bir dakika, şu görünmezliği bir yok edeyim ben. Alo. Heh. Bakın yavaş yavaş eriyor buzlar. Arkadaşlar bir de eve kahvaltı yapmak için babamıza yakalanmak lazım da. Görünmez olarak gittim, yine yakaladı beni. Sanırım oyun hatası. Bir dakika lan. Sanırım anladım. Kahraman olmak çok sıkıcı. Na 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 na. Hadi be, böyle gidersin. Orası da kendiliğinden erir. Ya arabanı yakıyorum bak. No, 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 no. Evet. Ben bir de kahve mi istiyorum? Tamam al. Bir de onu ısıtacağız. Hadi ısıtalım. Bunu da böyle bekleyeceğiz ya.
Lan nasıl yakacağım? Yanmıyor. Yanmıyor aga. Ekran titrediğinde oluyor galiba. Neyse durun bir, buralar çok sıkıcı. Yuh sonunda. Ama bir dakika. He, zamanında git diyor. Benim evim şuydu. Eyvah. Eyvah. Ne? Hayır ya. Hayır, uçmayacağım. Evde normal normal kahvaltı yapacağım. Oh. Uzaya gidip babanı durdur diyor da. Evde kendi kahvaltımı yaparım daha iyi. Burası babamın odası. Mutfak nerede? X-Ray Vision demişim ya. Night Vision. Durdurmak mı zorundayım? Niye? Gidemiyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum ya? Bu son çok sıkıcı. Sakın bunu yapma. Lan babası da süper kahraman ya. What? Adam kafasının içinden geçiyor ama. Evet. Ya. Yeni son için ne yapmamız gerekiyor orayı bilmiyorum. Neyse. Bu videoda da böyle oldu ya. Bir dakika. Bir de şu son vardı. Gösteremedim. Yok, o olmuş. Dur ya. Acaba şöyle kahvaltı yapabiliyor muyuz? Mahalleye yardım etmeden kahvaltı yapalım. Televizyon açalım. Neyse. Babamızı uyandıralım. Babamız uyanmış. Lan zaten uyanmışsın, neden burada bekliyorsun? Lan boyum senden küçük, senden daha fazla işe yarıyorum ya. Of.
Heh. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Hadi hepinize görüşürüz. Hadi hepinize görüşürüz.